Efendim yeniden merhabalar. Şu an ekranlarını, televizyonlarını yeni açanlara, onlara da merhabalar. Ee, geniş açıda söyleşimiz devam ediyor. Dünya Barış Günü'nde Barış Elçisi Yunus Emre ve mesajlarını, öğretilerini konuşuyoruz. Yunus Emre Gönül Derneği Başkanı Avukat Sayın Mümtaz Sami Özok'la niçin Barış Elçisi, e, nasıl barışa, sevgiye, aşka çağırmış insanları Yunus Emre, bugün onu konuşuyoruz. İlk bölümde verdiğiniz örnek vardı. Onu hatırlatarak ben ikinci bölümü açmak isterim. Onca şeyi yaratmış, insanoğlunun emrine vermiş. Allah'ın kuluna olan sevgisi. Biz bunu peki bugün nasıl hissedebiliriz diye düşündüğümüzde mesela benim aklıma gelen onun bize, Allah'ın bize olan sevgisini, Yaradan'la yaratılan arasındaki sevgiyi biz hani bazen birilerini sevindiririz ya, o, onun sevindiğinde duyduğumuz o hissiyatı kat kat daha düşündüğümüzde galiba biraz oraya varıyoruz. Çok uzağında da kalsa belki. İşte böyle büyük bir sevginin e, odak noktasıyız. Doğrultulduğu yeriz insan olarak. Yaradılanı sev, hoş gör. Yaradandan ötürü diyor. Niye? Çünkü yaradılanda kusur olabilir, hata olabilir. Buyurun sizden dinleyelim.
Ee, işte e, insanın yaratılmasının sebebi aşktır dedik.
Evet.
Kainatın yaratılmasının sebebi de insandır.
Hı hı.
E şimdi koca uçsuz bucaksız bizim tahayyülüne mecalimizin erişemeyeceği o kainatı e, yaratılma sebebi insan olduğuna göre, insan kavramı olduğuna göre Allahu Teala o e, şeyle, niyetle kainatı yarattığına göre e, biz şimdi e, Allah'ın yarattığı o insana, o değerli kavrama, o eşrefi mahlukata, o gönül sahibi tek yaratığa e, hoşgörüyle bakmamız lazım. Yani orada kusurlarını e, hoş görmemiz lazım.
Evet. Kusurluysa onu onu vereden veren de yaradan sonuç itibariyle.
Kusurlarını tabii, tabii yani kusur, e, neticede hadis-i şeriflerde de kusuru örtmek önemlidir.
Evet. Evet. Hı hı.
Dinimizde kusuru açığa çıkartmak değil, örtmek önemlidir.
Hı hı.
Onun için hoşgörü olduğu zaman insanların arasındaki ihtilaf da olmaz. Ama kusurları açığa çıkartırsanız ihtilaflar da çoğalır.
Ne işin içerisine kin girer, kibir girer, kötülük girer, kavga girer. Yani neticede uzar gider. Onun için oradaki formülü, oradaki hassas formülü Yunus Emre Kur'an ayetlerine dayanarak e, yine Kur'an ayetinde Allahu Teala buyuruyor ki yani mütevazi ol diyor ve insanlara karşı mütevazi ol, onların kusurlarını ört diyor.
Buyurun.
Hazreti Peygamberimizde de buna dayalı hadisleri vardır. O da bunları toparlıyor. Bir şey haline getiriyor, beyit haline getiriyor. Yaratılanı hoş gör, yaratandan ötürü diyor. Mesele bu.
Hı hı.
Yani o hoşgörünün içerisinde de insan hoş gördüğü zaman ne yapar? Onun hoşgörünün içerisinde müsamaha vardır, sevgi vardır. Yani e,
Affetmek vardır ki Yüce Yaradan'ın da kullarını, kullarını her zaman hoş gördüğünü.
affetmek, e, hoş gördüğünüz zaman aff, affediyorsunuz.
Evet.
Affediyorsunuz.
Evet.
Aff, yani affetmeyi de Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'inde bildiriyor. Sen diyor sana kötülük edenleri affet diyor.
Hı hı.
E, Hazreti Yunus Emre de diyor ki her kim bana ağyar ise, ağyar demek yani yar olmayan, düşman değil ama yar da değil.
Hı hı. Hı hı.
Her kim bana ağyar ise Hak Tanrı yar olsun ona diyor. Yani beni sevmeyen olursa Allahu Teala ona yar olsun diyor. Hak Allah'ın adalet sıfatıdır. Ona yar olsun diyor.
Böyle bir dua ediyor.
Tabi her ne kancaru var ise, her ne derdi var ise bağ ve bostan olsun ona. Dertleri varsa o dertleri gitsin, onun yerine şenlik gelsin, bağ bostan olsun diyor.
Hı hı.
Diyor bana avı sunan kişi şeker şerbet olsun aşı. Gelsin cümle kolay işi, eli erer olsun ona. E yani affediciliğin, daha bu şiiri okuduğum zaman öyle şeyleri var ki,
Hı hı.
yani diyor ki bana ölümümü isteyene Allah bin yıl ömür versin ona diyor.
Evet.
Ama biz normalde ne yaparız? Deriz ki bizim için ne isteniyorsa ona da Allah onu versin. Ölümümü istiyorsa ölüm versin. Ee, yaşamamı istiyorsa ona da yaşamak versin. Ama Hazreti Yunus Emre öylesine bir gönül sahibi ki diyor ki benim ölümümü isteyene Allah bin yıl ömür versin diyor. Benim Allah'la ayrılığımı isteyene diyor Allahu Teala ona yüzünü göstermeyi nasip eylesin diyor. Düşünebiliyor musunuz?
Yani burada ne var? Yani benim Allah'la aramın bozulmasını isteyene Allah kendi yüzünü göstersin diyor. Çünkü o Allah'la bir olmuş zaten. Onun ayrılığı olmaz. Ama diyor sen bana istediğin için onun yüzünü gör, sen de hidayete gel.
Aslında orada da birliğe çağırıyor.
Onu demek istiyor.
Evet, evet.
Yani evet.
O birliğe çağırıyor aslında. Aynı çatının altına çağırıyor.
Evet.
Öyle de bir yere geldiniz ki son dönemde o çok konuşulan dua beddua tartışmalarının üstüne böyle e, bu özetiniz çok güzel geldi.
Ya bu bundan daha güzel. Evet.
Sizin bir de buyurun.
Bundan daha bundan daha güzel bir barışçılık olur mu?
Evet. Evet.
Yani
Sizin bir de formülünüz vardı. Kısaltmıştınız onu.
evet, bizim e, öteden beri bir e, formülümüz var. Evrensel barış formülü.
Hı hı.
Onu e, bu barış gününde de yine kamuya tekrar sunmak istiyoruz. dört K bir B.
Hı hı. Nedir o?
Nedir dört K? Kinsizlik, kibirsizlik, kötülüksüzlük, kavgasızlık. bir B de barışın birliği veya birliğin barışı.
Hı hı.
Yani kin olduğu zaman mutlaka kavgalar olacak. Kin kötü bir şey. Ee, Hazreti Peygamber de yasaklamıştır. Allahu Teala da yasaklamıştır. Peygamberimiz zaten yasaklaması yine bu ayete dayanır. Ee, Hazreti Yunus Emre de ne demiştir? Giderdim gönlümden kini, kin tutanın yoktur dini. Kin tuttuğunuz zaman dininiz yoktur. Hangi dinden olursanız olun, dininiz yoktur. Adımız miskindir bizim, düşmanımız kindir bizim. Bir düşmanımız var, o da kin.
Hı hı.
Başka düşman yok. E şimdi ikinci şey kibirsizlik. Eğer işin içerisinde kibir girerse mutlaka bir çatışma olur. Allahu Teala kibiri yasaklamıştır.
Evet.
Hatta bir hadis-i şerifte e, rivayet olunur ki zerre kadar kibri olan cennete giremez diye.
Hı hı.
E, ama
Kibirli bir ayetlerde kibirli bir şekilde yürümeyin mesajı veriliyor yine o derece yeryüzünde gezmeyin diyor.
tabii yeryüzünde, yeryüzünde tabii kibirli böbürlenerek yürümeyin. Allah böbürlenenleri sevmez. Yere bakarak yürüyün. Yani tevazu hakka, toprağa bakmakla olur. Ee, diğeri kötülüksüzlük. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de kötülüğü men ediyor. İyilik etmeyi emrediyor.
E, biraz önce iki ayeti kerimeyi okuduk. Orada barışa sarılın diyor. Barıştan yana olun diyor.
Hı hı.
E ne oldu? Burada kavgasızlık söz konusu.
Hı hı.
E yani Allahu Teala'nın Kur'an'daki bu emirlerini biz bu şekilde algılarsak o zaman gerçek manada barışa ermiş oluruz. Ve üstelik dünya barışına da yol göstermiş oluruz. Yani İslam barış dinidir demek de bitmiyor. Ona uygun hareket etmemiz lazım. Her konumda, her durumda barışçı hareket etmemiz lazım. Yani ikili münasebetlerde, grup münasebetlerinde, ne bileyim daha büyük yöresel münasebetlerde, her alanda mutlaka bir barışçı hareket etmemiz lazım. Yani şunları yaptığımız takdirde biliyorum ki ne olacak? Barışta birleşilecek. Mesele kalmayacak. Yani e, çok zor şeyler değil bunlar. Yani biraz burada kişi benliğinden, benlik derken bencilliği kastediyorum. Bencilliğinden ya biraz feragat edecek ya, mesele budur yani.
Ama baktığımızda o işte kin, kibir, kötülük, kavga insanın varoluşundan bu yana yeryüzündeki temel sorunlar Habil'le Kabil'den bu yana en bilindik özetiyle, isimleriyle devam ediyor.
Evet. İşte melekler demiş, melekler ben insanı yaratacağım dediği zaman Allahu Teala demişler ki, Bakara suresinde otuz ve sonra devam eden ayetlerde sen insanı yaratacaksın ama o insan dünya yeryüzünde şeyi fesat çıkartacak, birbirine düşecek.
İnsanoğlu o çıkmazdan bir türlü kurtulamıyor. Evet.
Allahu Teala da ama o sizin bilmediklerinizi biliyor. Eşyanın sırrını bilir diyor. Ve insanı orada ne yapıyor? Destekliyor. Meleklere karşı destekliyor. Yani biz melekten onun için üstünüz.
Hı hı.
Ama Allah'ın bize bahşettiği bu üstünlüğe, bu kayırmaya rağmen biz yine e, nefsimizin şeytanı olursak, işte o zaman bu üstünlük gittikçe alçalmaya başlıyor. Bazen şeytanın seviyesine geliyor, bazen şeytanın seviyesinden de aşağıya düşüyor.
O zaman e, aslımızı hatırlamak adına dönüp gönüle mi bakacağız? Bir de o gönülü doğru şeylerle yeterince beslemek, o da önemli galiba. Programın başından bu yana çok önemli mesajlar verdiniz. Yunus Emre'den de alıntı yaparak. Herhalde e, insanın e, gönlünü besleyebilmesi önemli.
E tabi Allahu Teala e, yaratılmışların en üstünü olarak insanı yaratmıştır. Üstünlük e, kendi halifesi olmasındandır. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki yeryüzünde o benim halifem olacak.
Hı hı.
Halife ne demek? Temsilcim olacak.
Gölgesi olarak evet, temsilcisi.
Temsilci olmak kolay mı? Tertemiz olacaksınız. Ona layık olacaksınız. E, özelliği nedir? Gönül vermiş. O gönül sayesinde siz tertemiz olacaksınız. Ve Allahu Teala o gönülü de kendi evi olarak belirlemiş.
Bağlantı noktası.
Ben yerler ve gökler beni sığdıramadı, inananların gönlüne sığdım diyor. İnsan şey Allahu Teala yarattığı şeylere sığar mı? Sığmaz. Yani sonsuzluğa bile sığmaz. Ama insandaki gön, yarattığı gönüle sığıyor. Bir tek.
Hı hı.
Bir tek. E, şimdi o gönülü yıkmak işte günah. Peygamberimiz Efendimiz de buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, e, gönlü yıkmak Kabe'yi yıkmak gibidir. Hatta bir hadis-i şerifte de yetmiş katıdır diye e, söylenir. E, ve gönül, Yunus Emre de oradan yola çıkarak der ki, yani gönüller yapmaya geldim. E, Şeyh-i Danişmendi Fakih, gönül yapan bulur hakkı. Sen bir gönül yıktın ise var yüz yıl daha oku. Yani gönüller yıkıldığı zaman ne olur? Kavgalar başlar zaten. Ama gönüller yapıldığı zaman, gönüller yapıldığı zaman o zaman da her şey süt liman olur. Sana derim ey hoca, gerekse var bin hacca, hepsinden iyice bir gönüle girmektir.
Peki e, siz nasıl bu gönülle Yunus Emre'yi bir araya getirdiniz? Bu dernek fikri nasıl ortaya çıktı? Ondan da bize biraz bahseder misiniz? Dernek ne yapıyor kurulduğu günden bu yana? Bir de enteresan bir tevafuk oluştu diyordunuz.
Evet.
<laughs> Ondan da bahseder misiniz bize?
Şimdi Hazreti Yunus Emre'yi tabii e, bendeniz biraz e, tanımaya başlayınca e, ilgim arttı. E, daha sonra bir e, e, Hazreti Yunus Emre'nin gönülle haşır neşir olduğunu, gönülden ayrı olmadığını, gönlün e, şairliğini yaptığını ve gönlün içerisinde de haliyle bir aşıklık olduğunu, aşkı anlattığını ve bunlara bağlı olarak tabii insanlara sulhu sükûna davet ettiğini, barışa davet ettiğini e, gördüm. Yani e, Yunus Emre gönülden ayrılmaz. Yani e, şiirlerinde hep aşk vardır, hep gönül vardır. Niye? Çünkü insanın yarattığı sebebi aşktan olduğu için o aşkı dillendirir. Ve o aşkın konulduğu yer gönüldür. Gönül çok değerlidir. Onun için gönlü de değerlendirir. E, gönül, e, aşk gönülde olduğu için, Tanrı'nın evi olduğu için, Allah'ın evi olduğu için, onun için hep gönlü dillendirir ve ondan ayrı olmaz. Onun için derneğimizin adını Yunus Emre Gönül Derneği olarak koyduk. Yani
Merkezi Denizli.
merkezi Denizli, Türkiye'nin her tarafında şubeleri açılabilir mahiyette.
Hı hı.
Ee, ve bir Eylül Dünya Barış Günü de bizim derneğimizin de kuruluş günü. Ee, iki bin on dört yılı da, yani bugün iki bin on dört, e, onuncu doğum günü derneğimizin.
Hı hı.
Biz o konuda da Allah'a şükürler olsun onuncu yılımıza erişmiş oluyoruz.
Hı hı.
Yani iki günü birlikte biz kutlamış oluyoruz. Hem Dünya Barış Günü'nü kutluyoruz, hem derneğimizin kuruluş gününü kutluyoruz. Orada oluşan da bir tavafuk vardır. Biz anlıyoruz ki Allahu Teala bu konuda bize görev vermiş. O nedenle bize ilhamlar geliyor. Biz de derneğimizi kuruyoruz. Mesela ben derneğin kuruluşu için on altı Temmuz'da müracaat ettim.
Hı hı.
Derneklerden sonra yazı gelir vilayet kanalıyla. Derneğinizin kurulmasında bir sakınca görülmemiştir, derneğiniz tescil olunmuştur diye. O yazı bize geldi. O yazının tarihi ne biliyor musunuz? bir Eylül iki bin dört. Bizim amacımızın da temel nihai hedef de dünya barışına katkı vermektir.
Peki nasıl yapacaksınız? Onunla ilgili bir projeniz vardı. Şu projenizi bir daha dillendirin de biraz daha yol alalım.
Evet, yine sizin vasıtanızla o konuda size teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Her zaman bizim yanımızda oldunuz, yardımcımız oldunuz, dillendirdiniz. Bu konuda katkılarınız elbette ki ileride yerini bulacaktır.
İnşallah.
O konuda gerçekleşirse sizin hakkınızı her zeminde, her durumda teslim edeceğiz inşallah. E, Projemiz tabii biz e, bizim şeyimiz, nihai hedefimiz ve amacımız dünya barışına katkı vermek olduğuna göre
Hı hı.
E, bir Dünya Barış Projesi düzenledik. E, evet, evet.
Oradan hareketle bu proje ortaya çıktı.
Yani e, mazisi üç buçuk seneye dayanıyor.
Evet. Hı hı.
E, adını da Pamukkale ve Yunus Emre Dünya Barış Şöleni koyduk.
Hı hı.
Neden Pamukkale? Çünkü Pamukkale Dünya Miras Kült- UNESCO tarafından Dünya Kültür Mirasına girmiş ve dünyada tabii beyazlık olan tek varlık, tek tabii e, varlık,
Hı hı.
tabiat varlığı. Başka bir beyaz yok, ben araştırdım. E şimdi barışın simgesi de beyaz renktir. E o beyaz renk de sadece Pamukkale'de var tabii olarak. E şimdi biz beyaz cennet diyoruz, başka bir şey demiyoruz.
Hı hı.
Oysa ki o barışı temsil ediyor. Beyazlığıyla, dünyadaki tek tabiat varlığı olması itibariyle.
Bu cazibesiyle hatta dünyanın dört bir tarafından insanları oraya çekiyor.
Ha, ya onu barışın, evet, barışın beyaz bayrağı olarak markalaştıralım.
Bir barış eli uzatıyor yani. Evet.
Burada tamam mıyız?
Hı hı.
Evet. E peki e bu bayrağı taşıyacak bir de bayraktar lazım, değil mi?
Hı hı.
E o da yine bizde var. Kim o? Hazreti Yunus Emre, bizim Yunus Emre'miz. Dünyada hiçbir ülkede yok öyle bir barış insanı. Anlatıp duruyoruz işte. Dakikalara sığmaz ama anlatabildiğimiz kadar. Yani dünyanın hiçbir ülkesinde, hiçbir yerinde Yunus Emre gibi barışı telkin eden bir kişi daha yoktur.
Bu derinlikte bir isim yok.
Bu bizde, bu, bu zenginlik bizde. E şimdi Türkiye'nin Yunus Emre'si var. Denizli'nin de Pamukkale'si var. E ne güzel iki bin dört yılında da ben Deniz gelmişim, Yunus Emre Gönül Derneği'ni merkezi Denizli olarak kurmuşum. Böyle bir projede oluşmuş. Bunlar işte biraz tarihten bahsettim ya, bir Eylül tavafuk demek ki biz böyle bir görevlerimiz olmuş ki bunları yapmışız. Ve şimdi bu projeyi Dünya Barış Günü'nde hayata geçirmeyi istiyoruz. Yani Pamukkale ve bayrakları bizim Yunus Emre Barış Elçisi. Dünyaya diyeceğiz ki Denizli'de bir barışın beyaz bayrağı Pamukkale var ve bunu sahiplenen Yunus Emre var, barış elçisi. Gelin Denizli'de bir e, Dünya Barış Sempozyumu yapın. Bütün ülkelere çağrıda bulunacağız. Dünya Barış Günü'nde ve o sempozyumda Dünya barışı üzerine konuşulacak.
İnsan, insanoğlu bir öz eleştiride bulunacak icabında, kendine bir çeki düzen verecek.
Ya şimdi bizim burada, evet, şimdi bizim burada konuşmamız hava. Orada dünyanın her tarafından gelen insanlar bu projeyle bu projeyle burada tartışacaklar ve ne olacak? iki üç gün sürecek bu sempozyum sonunda bir bildiri yayınlanacak. Bütün dünyaya yayınlanacak.
Bir barış mesajı.
Barış mesajı denilecek ki dünyanın ahvali şeriatı budur işte.
Hı hı.
Bizim yapacağımız şeyler budur, budur, budur diye bütün ülkelerin insanları şey yapacak. E ne olacak? Denizli turizm yönünden, kültür yönünden, sanat yönünden kalkınacak ve asıl o zaman Denizli dünya kenti olacak.
Hı hı. Evet, dünya bizi yazacak, konuşacak.
Yani şimdi dünya kenti Denizli demek de kendi kendimize gelin güvey olmaktan başka bir şey değil. Dünya kenti, siz dünyada tanınırsanız o zaman dünya kentisiniz. Ha bu, bu projede size işte Allah'tan hazır bir şey. Yani pastayı biz e, malzemesini hazırladık, tarifesini hazırladık. Ne olacak? İşte devlet eliyle devletin kurumları, yetkilileri tarafından bu fırına sürülecek, pişirilecek. E bundan ara ne olabilir? Yani ben Deniz üç buçuk senedir artık e, çalmadığım kapı, bunu söylemediğim yer kalmadı. Bir son şeyim kaldı. Başbakanlığa, e, Cumhurbaşkanlığa projeyi göndereceğim. Tek umudum o kaldı. Ben, ben biliyorum ki Sayın Cumhurbaşkanı da Sayın Başbakan, e, Cumhurbaşkanı e, böyle e, Yunus Emre aşığı bir insandır. E, böyle bir projeyi e, derhal başlatır. Başbakan da bir Dışişleri Bakanlığı'ndan daha yeni geçti. Hayırlı olsun yeni görevi. E yani o da bu uluslararası ilişkileri bu projelerle destekleneceğini bilir. E yani oradan e, destek alacağımdan büyük ölçüde eminim. Ama ben yörel yöneticilerimizi bırakıp da e, doğrusu hemen tepeden e, şey yapma yoluna gitmedim.
Şüphesiz büyük bir
E, yani onun için buradan e, sesleniyorum. Sayın Osman Bey, Büyükşehir Başkanımız, bu projeyi beğendiniz, size getirdim. Artık bunu hayata geçirelim. Bu Denizli'nin yararına olacak, hayrına olacak, dünyaya tanıtacak, Denizli'yi dünyaya tanıtacak bir dünya projesidir. Ve araştırmalarıma göre dünyada bu proje ilktir. Dünyada bir e, uluslararası barış projesi yok. Bu Türkiye'ye ve Denizli'mize nasip olacak bir ilk proje oluyor. Onun için bunun değerini bilelim. Ee, Pamukkale Belediye Başkanı Hüseyin Bey'e de sesleniyorum. Beni aramış, ben kendisini tekrar aradım, cevap alamadım. Yani bu proje Pamukkale'nin ismini taşıyor. Onun için Pamukkale Belediyesi tarafından da sahiplenilmesi lazım. Ve bu proje e, Denizli'yi dünyaya tanıttığı gibi belediye başkanlarımızı da dünyaya tanıtacak. Yani e, tabii siyaset, si, siyaset ve makamlar geçicidir.
Oraya, oraya taşıyacak diyorsunuz. Evet.
Ama eserler bakidir, kalıcıdır. Bu bir eserdir. İnşallah yürürlüğe konulursa bu yıllar yıllar gidecek ve denilecek ki şu projeyi bırakan, e, ihdas edenler şunlardır, şunlardır, şunlardır. Bundan daha güzel bir şey var mı?
Diye bu imzayı onlar atmasınlar diyorsunuz.
Evet, evet.
Evet. Ben teşekkür ediyorum efendim. Bugün bize ayrılan sürenin sonuna geldik. İnşallah kısa zamanda da bu projenin hayata geçer. Ee, Denizli'mize önemli bir kazanım olarak e, dikkat çekecektir.
İnşallah.
Dünya Denizli'yi konuşacak, Dünya Denizli'yi yazacak bu sayede.
İnşallah. Bir şeyler yapılırsa tabii.
Hem barış, evet, hem barış elçisi Yunus Emre'yi hem de o e, Pamukkale'mizi, dünyanın dört bir tarafından insanları bir araya getiren o barış ortamını inşallah e, önümüzdeki günlerde böyle güzel bir projeyle taçlandırır görürüz.
Ne güzel.
Tekrar teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda kolaylıklar, başarılar diliyorum.
Ben Dünya Barış Günü'nü tekrar kutluyorum. Bize bu fırsatı, bu dillendirmeleri verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Efendim bugün de Yunus Emre Gönül Derneği Başkanı Avukat Sayın Mümtaz Sami Özok'tu konuğumuz. Dünya Barış Günü'nde Barış Elçisi Yunus Emre ile mesajlarını, hayatını konuşalım istedik. Güzel de bir projesi teklifi var Sayın Özok'un. Programın sonunda onu da dillendirdi. İnşallah o da kısa zamanda anlam bulur, hayata geçer. Temennimiz o. Turizmi canlandırmak adına e, fırsat arıyoruz. Böyle bir fırsat niçin değerlendirilmesin? Bunu e, epeyce bir düşünmek lazım. Ayrıntılarını da tabii ki baş başa verip e, yüz yüze gelip konuşmak lazım.
Tabii.
Biz barış dolu bir dünya diliyoruz sizlere. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.